Hoş geldiniz yeni bir videomuzda sizden gelen yorum, soru ve istekler üzerine yayın programımıza yine bugün de devam yine ediyoruz. Konumuz yine hem geçen haftayı nasıl kapatmıştık, bu yeni işlem haftasını nasıl başladık, bu haftayı nasıl sürdürmekteyiz, nasıl sürdürmeliyiz, haftalık kapanışlar nasıl gelmeli, e, şirketlerimizin yön tayini ne yönde, destekler, dirençler, trendler yön ne tarafa doğru olabilir? Kısaca bir yol haritamızı çıkartmaya, gelen sorular ve istekler üzerine şirketlerin analizlerini paylaşmaya devam yine birlikte ediyoruz. Yayınımıza başlamadan önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz şu anda bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak da videomuza birlikte başlıyoruz. Şimdi her sabah sizden gelen yorum, soru ve istekler üzerine oluşturmuş olduğumuz günün yayın programına sanayi sektörü şirketlerinin teknik analizleriyle devam ediyoruz. Bu şirketlerin dışındaki diğer teknik analizlerimize, yani örneğin yine halka arz edilen şirketlerin analizleri, demir çelik sektörü analizleri, otomotiv sektörü, enerji sektörü, sanayi şirketleri, ihracat şirketleri e, gibi ve da temel analizlerimize, teknik analizlerimize, iki bin otuz portföyü, iki bin yirmi üç portföyümüze, ucuz kalan şirketlere, bununla birlikte yine her gün paylaşmakta olduğumuz günlük al tavsiyelerine, kritik şirketlere, takas analizlerine, para giriş çıkışı gibi diğer bütün konular, yani bir borsacının bilmesi gereken genel itibariyle her türlü konu başlığı sorunun cevabı burada yedi bine yakın videomuz ile hepsi var. Kanalımıza girdiğiniz zaman oynatma listelerine girdiğinizde her türlü konuya baktığınızda tek tek cevaplar bulabilirsiniz. Diğer detayları buradan bulursunuz. Bizim şimdi konumuz teknik analiz üzerine, sanayi şirketleri yine üzerine olacak. Aynı zamanda kanalımızın Twitter hesabından da bunların hepsini paylaşmaktayız diyelim. Yine isteyenler biz buradan da takip edebilirler. Başlayalım. Hoş geldiniz, günaydın, tekrar birlikteyiz. Yeni bir videomuza yirmi sekiz Eylül Perşembe sabahında birlikte kritik senetler serimiz ile devam ediyoruz. Şimdi birlikte başlayalım. Taramamızdan çıkan belli başlı formüllere dayalı çıkan sonuçlara göre Kervan Gıda baktığımızda kritik bir bölge geldiğine dair sinyaller tespit etmiş bulunmaktayız. Bu sinyalleri görmüş bulunmaktayız. Peki bakalım neler var? Birlikte şöyle bir inceleyelim Kervan Gıda'yı. yirmi dört otuz iki kapattı dün. Baktığımızda bugün de baktığımız zaman yükseliş yönlü eğilimlere açılma potansiyeli var.
Nasıl var? Bakın artık farkındasınız, şirketin yatay bölgeye geldiğini görmektesiniz. Artık bunlar Kervan Gıda'nın son artık geldiği noktalar olarak değerlendiriyor olacağız birlikte. Asla bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı kez, yedi kez, sekiz kez, dokuz kez test edilmiş. Yani toparlarsam bugüne kadar hep test etmiş olduğu bir bölgede şu anda Kervan Gıda bulunmakta şu anda farkındasınız. Şirket tarafında bir e, eski bant vardı. Bir büyük hareket yaşandı iki bin yirmi üç yılında. Bir daha o bölgenin altında kalıp bir daha o bölgeleri aşamadık farkındasınız. Bu yüzden şirketin genelde yaptığı şey hep düşen banda doğru gitmek farkındasınız. O yüzden üstte zaten bu bandı takip ediyoruz. Bu büyük bant ama şimdi burasının kritik olmasının sebebi ne? Bakın buradan çıkıp çıkmayacağımızın göstergesi. Bizim şirket Ağustos'tan beri bu bölge içerisinde durmaya devam ediyor farkındasınız. Şimdi burada ne yapıyoruz? Hep yukarı gidiyoruz. Bu bölgenin altına inmedikçe hep yukarı yönlü bir eğilim farkındaysanız göstermekte olduğumuzu görüyoruz. Demek ki Kervan Gıda bunun üstünde kaldıkça ne yapabilir? Yukarı yönlü gidebilir. Ya bu rakam gidip de kırk lira elli lira olacak diye bir durum yok zaten. Bunun yapacağı şey belli. Bu şirketin önümüzdeki dönemde şöyle bir yirmi beş sekiz yüz yirmi altı hareketi. Ardından yirmi altı sekiz yüz, ardından yirmi yedi sekiz yüz gibi bu saydığım fiyatlara doğru eğilimin öne açılacak bundan sonra. E neden? Neden? E daha önce de geldi, döndü bu saydığım fiyatlara gitti. Yine buraya geldi, yine de saydığım fiyatlara gitti. Yine geldi, yine saydığım fiyatlara gitti. Yine ve yine aynı şey olabilir diye ifade ediyoruz. Ne zamana kadar? Dediğim gibi bu, bu bölge kırılmadığı sürece. Peki bu bölge ne kadar? Bu bölge yirmi üç lira, şirketin yirmi kuruşun altına inmemesi her zaman yirmi üç lira seksen kuruşun üstü kapatması anlamına geliyor. Artık birlikte bu noktaya odaklanıyoruz Kervan Gıda şirketinde. Bu fiyatların üstü kapatıp kaldığımız müddetçe bundan sonra Kervan Gıda tarafında hep saydığım fiyatla doğru bir değişim, bir eğilim görebileceğimizi değerlendirebiliriz. Ama yirmi üç sekiz yüzün altına inmeye başladığım momentum kaybeder. yirmi üç iki yüzün altına indi mi de bu iş biter, fişini tahtanı çekerler ve şirket tarafında zaten burada tepe yapılmış, çökmüş, tekrar tepe yapmış, çökmeye başlar deriz. İş biter, haberiniz olsun. Yalnızca bu fiyatların üstünde kapatıp bunların üstü kaldığı müddetçe bu eğilim geçerlidir. Kriter budur. Haberiniz olsun, bunu da ifade etmiş birlikte olalım. Yine çıkan şirketlerimizden bir tanesi buydu. Diğer işi e, incelendi. İşbir Sentetik şirketinin yine listeden çıktığını görmekteyiz. İş bir Sentetik'e baktığımızda büyük bir kamu hareketi görmekteyiz. Bakın daralıyor şirket. Daha bir kırılım yok aslında. Yani şirket bir sinyal üretmiş, yani algoritmamızdan çıkmış ama bir kırılım yok. Olağan dışı şu anlık bir şey yok gözüküyor şirkete bu açıdan bakarsam eğer. Çünkü şirket tarafında alt bant bakın hep dönüyor. Yani bu iş şöyle bir durum var. Bu İşbir Sentetik bundan üç dört ay evvel baktığımızda otuzlu fiyatlardaydı. otuzlu fiyatlardan şirket düştü, on üç liraya kadar geri çekildi. Ve şimdi bu düşüş sonrasında bakın burada bir daralmaya gidiyor farkındaysanız. Önümüzdeki dönemlerde bu kamanın ama yukarı ama aşağı kırılımı bize sert hareketler getirebilir İşbir Sentetik'te. Evet, yine bir kritik görüntüsü var ama daha bir kırılım yok. Beklemeye devam edeceğiz. X bölgesi diye ifade ettiğimiz bölgede oynaklığı sürüyor.
Haziran sonundan beri, Haziran sonu, Temmuz, Ağustos, Eylül bakın bitti, artık Ekim'e geçiş yapıyoruz. Hala kama sürüyor. Alttaki bandın altına inmiyor. bir geldi döndü, iki geldi döndü, üç geldi döndü, dört geldi döndü, beş geldi döndü. Buradan dönüyor. Ama aynı zamanda bir geldi, iki geldi düştü, üç, dört geldi düştü diye ifade ettiğimiz bölgenin altında kalıp üstü kapatamıyor. Otomatik olarak ne oluyor? Her geçen gün farkındaysanız içindeki fiyat marjı daha fazla daralıyor. Toparlarsak önümüzdeki dönemde sizlerle birlikte İşbir Sentetik şirketinde bu X bölgesinin birlikte kırılıp nereye doğru kırılıp kırılmayacağını tartışıyor olacağız. Bu X bölgesinin yukarı yönlü kırılması durumunda toparlanma, X bölgesinin aşağı kırılması durumunda ise çöküş yönlü eğilimin devamını bekliyor olacağız. Peki bu fiyatlar nelerdir? Bu fiyatlar birlikte takip edeceğimiz fiyat önümüzdeki Ekim ayının ilk beş gününe kadarki süreçte on dört. Şu anda on dört on dört otuz aralığı gözüküyor yukarıda en az. on dört on dört otuz aralığı en az bizim karşımıza çıkmakta, on dört seksen on beşte onay olacaktır. Bunları izlersiniz. Aşağıda hangi fiyatlar var? Aşağıda ise tahtanın, ya bu şirket bu bölgede git gel yapabilir. Yani şirket yine geri çekilirse on iki seksenlere ya da şirket on iki otuzlara, on iki seksen on iki otuz aralığına şaşırmamak gerek. Yani bu şirket şu an on üç elli ama her an bu şirket bu fiyatları geride çekilebilir. O yüzden e, baktığımız zaman bu bölgede böyle oynaklık sürecek İşbir Sentetik'te. Ama dediğim gibi bu bölgenin üstüne kırılımlar kopmayı yukarı yönlü, bu bölgenin altına inmeler ise şirketin aşağıya kopmasını ortaya çıkaracaktır diye ifade edebileceğimizi söyleyebiliriz sizlerle birlikte diye özetleyebiliyoruz durum bu şekilde. Bir de genel ilaç söz konusu. Genel içe baktığımızda ise şirketimiz tarafında tepe yapılmış riskli bir görüntü var. Tabii ki hala ciddi bir bozulma yok ama yani artık şirket bakın farkındasınız buradaki trendlere artık kırmak üzere aşağı doğru. Artık son sinyaller bunlar. Artık anlatacak bir şey kalmıyor geriye. Artık bir geldi en son buraya döndü. iki geldi şirket döndü. üç geldi şirket döndü. dört geldi şirket döndü ve beş geldi bakın şirket. Yine buradan ne bekleyeceğiz? Toparlanma eğiliminin başlayıp başlamayacağını tartışıyor olacağız birlikte sizlerle. Bu yüzden konumuz hem yatay bakın bölgede burada aynı zamanda geçiyor. Hem elli günlük ortalama burada hem trend burada. Ee, bunlar çok önemli. Ne yatay destek burada. Bakın şirkette artık sürekli bir güç kaybı var. R S I sürekli düşüyor. O yüzden burada bir tehlike arz ediyor. Haberiniz olsun. Bu son fiyat bundan sonraki dönemde artık asla şirket altmış üç üç yüzün alt, altmış üçlü fiyatların altına inmeden hep altmış beşli fiyatların üstünde kapatmalı. altmış beş altmış üç şirketini izliyoruz. altmış beşin altında kalırsa momentum kaybetmeye başlar. altmış üçün altına inerse bu iş biter. O yüzden genel için en önemli noktaları bunlar. Artık bundan sonra bu şirket altmış üçün altına inmedikçe, altmış beşin üstü kapattığında için ne bekleyeceğiz? Toparlanmanın başlangıcını tekrar görebiliriz diye düşüneceğiz. Bu nedir? altmış dokuz yetmiş aralığı bir. Daha sonra yetmiş dört yetmiş beş aralığı iki. Bunlar. Bunları bekliyor olacağız sizlerle birlikte. Yeter ki şurası patlamasın diyoruz. Bakalım önemli bir desteğe gelmiş. Bundan sonra altmış üç altmış beş izlenerek bakalım burası kritik bir nokta. üç tane kriter buradan geçiyor. Bundan sonra genel için bu noktadan dönüp saydığım fiyata doğru bir eğilimi Yaşanması gerektiğini aktaracağız ama bunlar patlarsa bu iş biter, haberiniz olsun diye de özetleyebiliriz. Evet, durum bu şekilde. Kritik şirketlerimizde üç şirket tespit etmiş olduk. E, Kervan Gıda, e, Genilaç ve İşbir Sentetik. Gerçi bugün Aksa Akrilik de kritik bölgede. Bunu anlattığım için e, günlük al tavsiyelerinde hiç burada değinmiyorum. Ama Aksa Akrilik şirketinin de kritik bölgede olduğunu merak edenler günlük al tavsiyeleri hazırladım bugün. O videoyu orada izleyebilirler. Orada da Aksa Akrilik'i anlattım. O da kritik bir durumda. Haberiniz olsun diyelim. Evet, dört tane kritik şirket toplamda tespit etmiş olduk bugün de diyelim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomuzda gelen yorum, soru ve isteklere cevaplar aramak için teknik analizlerimize devam edeceğiz. Hoşçakalın. Videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Gelen yorum, soru ve istekler üzerine yine kanalımızın oynatma listelerinin içerisinde konu başlıkları altında yeni yayınlarımıza her geçen gün devam ediyoruz. E yine en son yeni halka arz edilen şirketlere, demirçelik şirketlerine, kimya şirketlerine, enerji şirketlerine, otomotiv şirketlerine, teknoloji şirketlerine, sanayi şirketlerine bakmaya, her sabah günlük al tavsiyelerini aktarmaya, iki bin otuz portföyü, iki bin yirmi üç portföyü, ucuz kalan şirketlerle alakalı yeni bir portföy kurmuştuk en son. Yine bununla alakalı yayınlara, para giriş çıkışları, BOFA'nın işlemleri, yani aklınıza gelecek bir borsacının bilmesi gereken her konu başlığı burada söz konusu ve bunları her gün güncel tutmaya devam ediyoruz. Buradan kanalımızın oynatma listesine girdiğinizde her türlü konuya, borsanın analizinden teknik analize, temel analize, tek, takas analizlerine kadar her şeyi bulabilirsiniz aynı zamanda diyelim. Ayrıca kanalımızın Twitter hesabı söz konusu. Ee, yayın yaptığımız her videoyu eş zamanlı anında buradan da paylaşıyoruz. Yani isteyenler bizi buradan da takip edebilir. Kolaylık olmasını isterseniz eğer ister buradan izlersiniz, isteyen buradan takip edebilir. Hepsi anında aynı yerden iki farklı sosyal medya hesabından paylaşılmakta. Onu da ifade edelim. Bununla birlikte kanalımızın bunun hepsini oynatma listesinden bulabilirsiniz tabii ki. Bununla birlikte iki bin yirmi üç yılı itibariyle sizden gelen geri bildirimler dahilinde bir yeni bir yayın programı ve katıl butonu ile de yeni özel ayrıcalıklar, özel içerikler biraz getirdik. Ee, bununla alakalı bilgi sahibi olmak isteyenler videomuzun devamındaki yine yayın izleyebilir ya da videomuzun açıklama kısmındaki, yine bu videonun açıklama kısmındaki yine yazdıklarımızı da oradan detaylı bir şekilde okuyabilir, bilgi alabilir ve isteyen istediği yorum yaparak soru da olarak da bunları bize iletebilir. Hemen hızlıca da cevap vermeye çalışırız diyelim. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hepimize hayırlı işler, bol kazançlar diliyorum. Sağlıklı günler, hoşça kalın. iki bin yirmi üç yılından sizden gelen geri bildirimler dahilinde yeni bir yayın programı ile başlayıp yeni üyelik sistemi malumunuz, yeni özel ayrıcalıklar ve yeni içerikler getirmiştik. Gümüş, platin, altın ve altın plus diye ifade ettiğimiz her biri birbirinden efendim özel olan bu ayrıcalık efendim üyelik sistemimizde en önemli değişikliğimiz tabii ki de bu ayrıcalığa sahip olan takipçilerimize reklamsız, editsiz, gecikmesiz, anlık en yüksek kalitede videoları öncelikle yükleyerek En büyük değişikliği yaptık ve daha sonra bunlara birer efendim özel ayrıcalık ve özel içerikler getirdik. Gümüş üyeliğimizde anlık veriler var. Gecikmesiz. Her gün yapmış olduğumuz matrix çalışmalarına sahip olmaktasınız. Bunları anlık yüklemekteyiz ve günün sonunda para giriş çıkışları işlemlerini görüyorsunuz. Platin üyeliğe sahip olduğunuz zaman yine anlık her şeyi görmeye devam ederken, teknik manada yayınlarımıza devam ederken ekstra olarak sabah, öğlen ve akşam üç kez ayrı ayrı paylaşmış olduğumuz o anki matrix verisiyle anlık para girişi olan şirketler, sabah kim alıyor, akşam hangi şirketlere para giriş çıkışı oluyor, Bank of America, T E P, H S B C bunlar ne alıp satıyorlar o saatler içerisinde, kar ve zarar durumları neler, bunları görmüş oluyorsunuz. Altın üyeliğe sahip olduğunuz zaman bunları gördüğünüz gibi, yani gümüş ve platinin gördüklerini gördüğünüz gibi aynı zamanda günün sonunda Matrix ve TradingView üzerinden efendim eskisi gibi profesyonel bir şekilde teknik grafiklerimize, teknik analiz bilgisine sahip olanlarla birlikte yapmış olduğumuz sizden gelen şirketler, istediğiniz şirketler üzerine oluşturduğumuz programlar ile devam ediyoruz. Her pazar günü de hedefleriyle iki bin yirmi üç takip listemizi her pazarda kritik şirketleri tespit ediyoruz. Altın Plus üyeliğine sahip olduğunuz zaman ise bunların yanında ekstra iki istediğiniz şirketin temel analizlerini hafta sonları paylaşıp özel Excel sistemiyle bunları aktarmış oluyoruz. Bu anlatmış olduğumuz özel ayrıcalıklara, özel içeriklere sahip olmak isteyen takipçilerimiz aylık olarak YouTube güvencesinin katıl butonu ile istedikleri üyeliği tercih edebilirler.